Fuar gezimizde de şu an Sular Tarımı standındayız sayın seyirciler ve yanımızda firmanın satış ve pazarlama müdürü Murat Büke var. Şimdi Murat Bey, satış pazarlama çok önemli ama ürünü satmadan önce bir teknik detaylarını çok merak ediyoruz. Çünkü malum ülkemizde sulama çok önemli bir noktada ve var olan suyu en iyi şekilde kullanma ihtiyacı taşıyoruz. Bu noktada Sular Tarım nasıl devreye giriyor? Hangi ürünlerle çiftçiye yardım edecek?
Evet, şimdi öncelikle hoş geldiniz Serhat Bey. Şimdi biz sulama konusunda çiftçilerimizin sulama yapacağı şekilde diyoruz ki en başta kaç dönüm yer suluyorsunuz, kaç ton suyunuz var. Bunlara göre çeşitli ebatlarda makine üretimleriyle devam ediyoruz. Ve her türlü destek konusunda, servis konusunda her türlü yardıma gidiyoruz çiftçilerimizle. Öncelikle diyoruz ki işte mesela çamura girmeden sulamayı tek başınıza rahat bir şekilde, modern bir şekilde sulamanızı yapın diyoruz. Ve bunun için de işte Türkiye'nin her tarafında seyircilerimiz de görüyor zaten burada. Sık sık fuarlarda aynı şekilde konuşuyoruz. Bu şekilde çiftçimize hizmet vermeye devam ediyoruz. Ve en basiti mesela az önceki bir müşterimizle görüşmemiz şeklinde makineyi aldı. Bu konuda destek için mesela Erzurum bölgesi. Biz buradan Konya'dan direkt uçakla Erzurum'a geçip sadece bir suyunun kaç ton olduğuna bakıp tekrardan fuarımıza devam edeceğiz ve bu şekilde biz Sular firması olarak çiftçimizin her zaman yanındayız.
Peki biraz makinaları merak ediyorum şu an. Hangi modeller var? Nasıl çiftçiler için daha avantajlı kullanım sağlayabilirler?
Şimdi makinalarımız 75'lik boru çapı dediğimiz küçük makinalarımızdan başlıyoruz. 110'luk 530 metre Türkiye'nin en uzun hortumu ve kanat genişliği 70 metre olan makinelerimizi üretiyoruz. Ve bu da demek ki çiftçimizin işte 15 dekar, 20 dekar, 50 dekar parçalı bölgelerde, arazilerde küçük makine öneriyoruz. Diğer 200 dönüm üzeri olan yerlerde de büyük makinelerimizle çiftçilerimize hizmet veriyoruz bu konuda. Ve bizim işimiz sadece sulama makinesi olduğu için çiftçilerimizin her türlü sulama ihtiyacına hizmet vermeye devam ediyoruz bu konularda.
Peki bir de şeyi çok merak ediyorum. Şimdi her tarlaya belirli bir su miktarı olmuyor. Bazı tarlalara fazla, bazı tarlalara daha az gerekebiliyor. Bunu çiftçi ayarlayabilecek mi bu makineyle?
Şimdi tabii ki şimdi diyelim mesela adamın saatte 150 ton suyu varsa biz bu konuda genellere destek sağlıyoruz. Diyoruz ki işte makinenin kapasitesi olan 130 ton diyelim. Kalan 20 tonu da fiskiye yardımıyla başka bir yerde kullanmayı veyahut da vana sistemiyle suyu kısıtlamaya gönderiyoruz. Ve fazla enerji ödemesinin, suyun fazla harcamasının bir anlamı olmadığını buradan iletiyoruz çiftçilerimize. Diyoruz ki yani bu sistemlerle bu şekilde tüm hizmetleri veriyoruz biz ve her konuda da yardımcı oluyoruz. Destekleme konusunda olsun, Makinelerin satış konusunda olsun, servis konusunda. Öncelikle servis konusu mesela Türkiye'de ne ürün alırsak alalım en başta servis konusu çok önemli. Ve biz de diyoruz ki Sular firması olarak her türlü servis konusunda yanınızdayız.
Peki Murat Bey, verdiğiniz bilgiler için çok teşekkür ediyoruz. İyi fuarlar diliyoruz.
Biz teşekkür ederiz, sağ olun.